Herkese merhaba arkadaşlar. Snake oyununun yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber kazma lan! Kazma! Kazma! Evet. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. İkinci bölümünü. La! Kazma oç. Abi, abi tamam abi.
Bana vurma, elimde diamond kılıçla döverim seni.
Abi tamam. Abi, abi, affet abi. Hemen neler olup bittiğini anlatalım. Şimdi ilk önce bu server başka. Yani bu bizim oynadığımız geçen günkü, yani ilk bölümdeki server değil. Nedeni bizim yaptığımız server açmadı. İbretlik yaptı. Ahmet açmaya çalıştı çalıştı açamadı. O yüzden yenisini açtık. Orada Game Mode'da falan evi yaptık. Bu gördüğünüz gibi biraz büyük yaptık. Geniş olsun diye. Buraya evet, eşyaları da koyduk.
Eşyalarımızı aldık böyle.
Sonra kapattık işte. Açtım ben, video çektiğimi sanıyordum. Tuşları değiştirmiştim açma kapamalı. Çektiğimi sanıyordum videoyu ama çekmemişim meğersem. Sonra işte ondan sonra biz o video çektiğimizi sanarken biz madene gittik. İşte zırh falan yaptım ben. Yemek falan vardı. Daha abi biraz kasıyor. Şunu kısaya alalım abi, kısa falan.
Hadi artık madene girelim.
Gel abi yatalım da ondan sonra akşam oldu.
Tamam abi, tamam. Aa, ilk defa yatağımızda yatacağız.
Sadece geceleri yatabilirsin diyor ya.
Sağ benim, sağ benim, sağ benim, sağ benim, sağ benim.
Niye abi? Burası benim, burası benim itemlerimdi.
Tamam. Sadece geceleri ölebilirsiniz. Daha gece olmadı ki.
Abi nasıl gece olmadı? Bu gece değil mi ya?
Daha ikindi ezan okumadı oğlum.
Ha tamam, gel yat abi.
Tamam hadi. Yatalım.
<clears throat> Ne?
Oğlum.
Oha. Arıza kalmış. Devam ediyoruz arkadaşlar. Videoyu durdurmak zorunda kaldım. Bizimkiler geldi. Ha gidelim Ahmet. Bak bu.
Abi kapıyı kapat. Evimize yabancı gelmesin.
Abi sen kapısız köyden mi geldin?
Tamam hadi.
Sen kapat. Allah. Yavşak hemen gidiyor ya. Abi meşale almadık.
Biz gideriz madene, hey madene. Hadi abi.
Abi ben meşale almadım. Geleyim. Dur.
Bende abi 59 tane meşale var.
Olsun, ben kendimi de alayım. Nerede benim meşalelerim?
Neden mi? Evet aynen aynen aynen.
Ya ibine benden çıkarmış ya.
Ben korkuyorum abi yine ya. Az önce yaşadığımız fantezilerden dolayı.
Aynen, az önce zaten fantazi yaşadık.
İki tane enderman öldürdük arkadaşlar.
2 yemen.
Ayağım. Hadi abi.
Hala test mi bakıyorsun?
Ne?
Hala test chest'lere bakıyorsun.
Abi şöyle yapayım da. Ha ben niye bunları alıyorum? Zaten yapmıştık ya orada. Dur dur geldim. Geldim la geldim.
Dur bak.
La geldim geldim.
Neredesin?
Lan oğlum tamam geldim.
Ha. Neredesin oğlum?
Gelmedim. <laughs> Abi sen oraları temizle de. Benim reflekslerim bir başlarsa zaten bitmez.
Örümceği öldüren. Spiderman.
Örümcekten korksak Spider-Man izlemezdik ama.
Spiderman'i izlemezdik.
Çalma lan. Çalma. Ya bu niye kasıyor ya? Bu niye kasıyor?
Kasıyorum hala.
Kasıyor abi. Sokak alemden mi kaçtı bu?
Al kalsın onlar. Tamam hadi gel. Ben de gel.
Bana demir ver. Demir ver bana demir.
Allah.
Bir. Kus kus. Demir kus. Oley.
Nasıl bir canavarsam artık.
Yani ben de anlamadım. Sana demir kazma yapayım mı?
Demir?
Kazma.
Var bende bir tane.
Var bende bir tane. Bende iki tane oldu. Za X'de.
Abi harca o demir. Gerçi evde var bir sürü de.
Kasıyor bu. Bu niye kasıyor? Kuş susar mısın?
Abi gel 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 benim yanıma gel. Aşağı nasıl indiğimizi biliyorum ben. Gel.
Bir dakika dur dur. Bir dakika dur. Şu kafesi kaydıracağım.
O.
Geldim geldim.
Gel abi.
Dur. Buradan buradan. Abi biz teknik direktörüz. Direkt.
Görecek tekniği.
Allah. Gelme.
Neredesin lan?
Abi meşale koydum, görmüyor musun?
Ha, gel.
Meşale koydum az önce. Arkamda bir tane hıyar.
Abi.
Abi teknik direktörüm dedim. Birden gittim, oyun kastı. Oyun kastı, direkt zaten aşağı düştüm de şurada creeper var.
Abi her bu koş koş koş. Buraya gel gel. Sadece iki tane creeper, bir zombi.
Abi 3 tane oldu burada.
Ben görmedim. Ben evet kesiler ya.
Abi 3 tane oldular.
Ananı
Allah. Abi burada taşlar var. <gasps> Allahu Ekber.
sikeyim, ben de korktum.
Abi. Abi ne oluyor bunu? Bu kasma da nedir ya?
Abi.
Allah. Allah.
Gel abi.
Abi burada taş var. Yo lavdan on. Oo. Oo elmas buldum.
Allah belanı versin ya.
Gerçekten.
Koşun Taş bir boş yapalım.
La koru beni. Koru beni.
Dur geliyorum dur.
La koru koru koru. Öleceğim şimdi, öleceğim.
Bir tane elmas bulmuş lan.
Abi abi koru. Allah la lava düşeceğim, lava düşeceğim, lava düşeceğim.
Ama düşme sakın düşme. Sakın Allah senin belanı ya.
Hayır hayır hayır.
Niye düşüyorsun lava ya?
Oh yeah man.
Düşmedim. Ha. Yaratıcı moda girmiş. Dur abi ben lavı kapatıyorum yavaş yavaş. Bak hani yapmaz ya lavda şey var.
Abi bu oyun böyle kasar mı ya?
Hani şey sözü. Yüce Allah bize sözü.
Abi çok dikkatli al elması. Hop aldım. Bir dakika.
8 tane elmasımız oldu.
Hop.
Bana düştü elmas. Aa.
Bende de 2 tane var.
Şurada redstone var, onları topla.
Oh yeah.
Demir var. Abi ben bu bölümleri bir yerden hatırlıyorum. Ben böyle bir yerlere hatırlıyorum. Şöyle mağara bulmuştum.
Abi yemek yemem lazım.
Aa, neyse. Arkadaşlar redstone'ların altında lav olabiliyor. Çok dikkatli olun.
Aynen evet. Çok dikkatli olun orada.
Şurada demirleri alalım.
Yoksa babayı alırsınız.
Алло, Рома.
Şunu şöyle koy.
У меня теперь конкурс навалом, поэтому я тебе
Şöyle. Şöyle. Şöyle.
Рома, ты что, на работу пошел, что ли?
Şöyle. Şöyle.
Ты,
Tamam. Buraya gelemiyorsun.
Oo,
а ты же сказал, что
Allah.
burada bir sürü demir var lan.
этот, тоннель, тоннель.
Suyun altında demir var.
Neyin?
Не тоннель сказал?
Suyun altında demir var.
Tabii oğlum, nasıl anlıyorsun?
Burada da ooo demir gezegenine hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ben redstone kazıyorum.
Aa, suyun altında kazamıyorsun lan.
Ya, kazıyorsun da çok yavaş kazıyor.
Çok zor. Boğulurum ki.
Проехали все там, они на машине домой сейчас привезли.
Nefes al. Evet. Öleceğim ben artık.
Да. Ну, они меня привезли потом
Şurada bak. Ay niye kapattın orayı? Bir tane demir vardı.
Abi salla ya.
Kapat. Evet.
Там поездили по ихнему району,
Ama nasıl elmas buldum?
9 tane elmasımız var değil mi bizim?
покатались, 2-3
Herhalde.
Bir tane buldum.
Yok.
Biz bir tane var ya
Саша.
Evde 7 tane var.
nefes alalım.
Короче, двухкомнатные меньше 550 нету.
Evde 7 tane var. Sende kaç tane var?
Bir.
Bende de 2.
Двухкомнатные.
O zaman.
Altın buldum.
Oh yeah man.
Трехкомнатные от 600 и выше.
Altın, altın, hep altın.
От 700.
Altın, altın. Altın balta yaparız lan. Bayağı yaparız.
Меньше нет.
Çünkü çok çok bitiyor. Buradan canavar sesleniyor.
Да, да.
Sen canavarlar var. Neredesin lan?
Саабинган вообще нету. Мы сколько раз катались по переулкам, вот эти
Abi ben oradan gittim. Işınlanırsın bana.
Sağa mı gittin sola mı gittin?
Саабинган нигде нет.
Ben nereden bileyim?
Даже если есть Саабинган, там меньше 600
Abi bu oyun böyle nasıl kasıyor ya?
Gördüm abi gördüm.
нет.
Burada lava düşebiliriz abi.
Abi çok kasıyor bu.
Oh, lava düşüyordu.
Саби, Саби.
Abi çok kasıyor ya. Ederim ben böyle oyunu.
Да.
Abi ben lavı kapatayım bir şekilde.
Тоже у них там, видишь,
Allah Allah
Gel moda git.
много-много
Allah.
Gel moda git.
домов.
Oh.
Gel.
Короче, Одном старом доме нашли одну квартиру трехкомнатную, но там солнце вообще не попадает.
Abi korkudan mecburi böyle gideceğim abi. Ben çok düşüyorum. Benim oyun kasıyor.
Первый этаж, не горище, а первый
Hop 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 hop.
Abi oyun niye kasıyor?
этаж. Дом старый, окна деревянные, как у нас
Oyun niye
Evet.
старые все.
kasıyor ya?
Там так холодно, мы зашли еще
Sen neredesin abi?
Abi ben lav gezegenini dolaşıyorum.
посмотреть. 550 двухкомнатная, ну там такая
Abi sen dolaşma
Bu oyun
квартира
dolaşma.
niye böyle?
вообще.
Ya arkadaşlar şimdi bu oyun böyle kasmasa ben şey yapacağım.
Тоже холод, тоже будет холодно, потому что солнце, деревья, там первый этаж, деревья растут, и солнце не
Şeysiz yani game mode'suz oynarım. Yani
Böyle hileci bir insan değiliz.
попадает туда, потому что деревья, вокруг дома
biz de hileci bir insan değiliz yani.
Abi lav havuzu var.
деревья растут.
Sadece lav, küçük bir lav var burada.
Холодно поэтому.
Ben işte o taraflardayım abi.
550.
Burada elmas çıkar abi, gel. Obsidyen var burada.
Görüyorum.
Abi sakın şimdi TP'lenme bana.
Там цены такие же, как и здесь, вот в нашем районе,
Yoksa lava düşersin.
Ben de gidiyorum ben.
тоже такие же цены.
Oh yeah man. Abi bu oyun niye böyle kasıyor?
Теперь наш, теперь
Oo.
они говорят, Гурка говорит, до Татьяны, а
Nerede?
Ya edeceğim ben böyle oyunu arkadaşım ya.
когда сели посчитали, сколько выйдет, если у
Neredesin lan?
Çok çok kötü kasıyor.
Татьяны там снимать, за 550, например, снимать, плюс 60 Айдат, это получается уже 610, плюс
İlk bölümden bile daha kötü kasıyor. İlk bölüm nasıl öyle oluyordu ya?
Abi neredesin?
ребенку на сервис 100, это 710, и плюс еще магазины, базар вон находится, это еще на
Abi sen bana TP ol. Game mode'da olduğunu.
Şimdi ben şimdi bir yapacağım.
автобусе пешком идешь, тележкой таскать, это еще сколько
Abi elmas buldum. Taş bin koş ne olur koş.
Короче,
Hadi lan. Yemin et. Lavın yanında değilsin şu an değil mi?
Allah belamı versin.
Şu anda lavın yanında değilsin abi değil mi?
Lavın yukarısında abi.
ну, грубо говоря, до миллиарда будет доходить, хоть и там за
Bir dakika abi, bir dakika. Bir dakika abi.
Ben burada.
550 ты снимешь трехкомнатную, она плюс вот это все еще сделать,
Lavın yukarısında.
Allah.
невыгодно получается.
Abi.
Там школа, сервис, 100 лир, сейчас же по 100 они дают или сколько?
Abi. Ne yapıyorsun?
Abi.
Школы там рядом нету, но это через дорогу школа, сервис, значит, 7 утра ребенок не будет ходить по кусарам.
Kaç dakika olmuş? Abi 11 dakika olmuş. Ya Minecraft'ın videoları kısa olsun ya. Çünkü benim kasıyor. Niye kasıyorsa artık bilmiyorum. Madene geldik, kasmaya başladı.
Вот. Значит, уже 100 лир каждый месяц еще будешь платить за это.
Ah. Böyle kasma görünmedi ya.
Вот я говорю, если все это считать, получается, что и здесь в нашем районе снять квартиру то же самое
Ha arkadaşlar bir de indie oyunlar, indie miydi? Ne işte? O tarz oyunlar oynayacağım. Mesela Call Time oynayacağım. Call Time.
Korku oyunu.
выйдет.
Evet, indie korku oyunları. Bana indie korku oyunları ile ilgili oyun önerirseniz sevinirim.
Что там, что здесь, те же деньги выходят.
Videolarını da çekerim.
Ой, что там шумит, я тебя плохо слышу.
Uuu, küçük zombi. Nefret ederim senden. Siktir git. Siktir git. Hoş. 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 Hoş.
Lava giriyordum az kalsın. Lava. Lav. Lav.
Abi yukarı çıkalım mı?
Ben aşağıda suyun içinde dolaşıyorum.
Ben riskleri sever miyiz?
В нашем районе я тебе сегодня говорила, от самое, 550 начинается и
Ya burada bölümü bitirmek istiyorum abi ben burada. Zaten ne varsa yaptık abi, topladık, güzel oldu.
Biraz daha.
пошел вверх.
Bölüm bitiriyorum abi.
Ama kaç dakika oldu?
Двух.
12.
15 oldu.
Abi zaten şu 13 oldu abi.
Двухкомнатная за 550 начинается.
Tamam.
И то это гиришкат. Зачем мне гиришкат? Что мне шило на мыло менять?
Evet, evet, evet.
Evet arkadaşlar, burada bölümü bitiriyoruz.
Что мне гиришкат? Что мне нужен он?
Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler.
Ну вот, а вот эта, которая в парке, 650 она стоит.
Abone olmayı unutmayın. İyi günler, yayınlar. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın.
Трехкомнатная.
Bay bay.
Да.